Nereye atlıyorsun lan? Delta'ya mı?
Ama bu sefer buraya.
Nasıl buraya?
Bu tarafa.
Ha. Okey.
Bu da olsun.
Ne?
Yok.
Buz adası değil amına koyayım. Delta'ya atlıyoruz.
Buz adası olmaz.
Karıları yaparlar orada bizi. Manyak mısın sen?
Ölme riski çok yüksek.
Yeter abi.
Tapsın buldum lan. Aşiret paketi.
Aşağı Samsun.
Ha, ikinciyi buldum.
Shotgun bulmuş. Shotgun. Shotgun, shotgun,
Paket
Heh, MK'ya geç.
shotgun. Ne?
MK. Ayşe MK diyorum lan. MP5K amına koyayım. Ne MK'sı?
Ha, ben de nereden çıktı bu MK diye soruyorum.
AMK.
AMK değil, MK amına koyayım. Ne? Tövbe station ya.
Videodasın şu an.
Biliyorum. Lan kim sıkıyor? Durun, onu ben halledeceğim birazdan. Neredesin bebeğim?
O benim ben.
Aldım bir kere.
Ya oğlum benim ya. Onu bari bana bırak.
Kes lan, onu al bari.
Bana bırak bana.
Al yavşak al. Bağırma amına koyayım.
Aldı bile biraz.
Bol
<clears throat>
Eğer biri bana bir leş olmadan biri ikinci leşe geçerse onu patlatır. Heh, bana bırak, bana bırak, bana bırak. Tamam, gel buraya.
Amına koydurtma bak çocuk. Tamam lan tamam. Gel gel. Gel ben de sana atarım. Zordu sanki, gel.
Gel lan, kim kimi gömerse gel.
Tamam.
Bir tane var zaten bende.
Siyaset. Evet.
Allah yanlış yere yaptım.
Bam, patladın.
Aa, kendi can, Berat'ın canı gitti ya.
<laughs> Olan Berat oldu. Gel gel hadi.
Kit atacaksın değil mi?
Gidim varsa atarım. Az 5 tane sargı varmış lan, dur bir dakika. Kurtarıyor mu ben seni?
Yo.
Rakam gitti lan bende. Ananı ışınlanıyorsun lan sen.
Pink var.
Ay amına koyayım tam da ulan ne bombasıydı Yasin bu ya. Kurtaramıyorum bak seni. Berat tutabilirse.
Dur geldim yanına.
Ben
<laughs> Amına koyayım.
Dur yanına geliyorum, kımıldama.
Nereye ışınlıyorsun lan sen? Işınlanıyorsun. Heh tamam dur.
Ha, tutuyor birini. Durun böyle.
Nereye ışınlanıyorsun oğlum sen?
Sen beni niye patlattın?
Burnumda sivilce çıkmış ya.
At at.
5 sargı var oğlum, ne yapacaksın?
Olsun at.
Al. Ulan.
Ben o 5 sargıyla canımı fullerim.
Kim sıkıyor lan bana? Sen mi vuruyorsun? Oo ışınlanıyor.
Daha attığın sargıyı alamadım ha. Dur ben bir PUBG Mobile'le konuşup geliyorum.
De senin ben ananı zurnanı. <laughs> Ne? Hala kurtar şeyi var lan. Heh gitti.
Bu piç şimdi bana oyundayken yazmasın.
Fıstık gibi oyun olacak ya. Şu MS olmasa fıstık gibi oyun olacak da MS var.
MS var aynen. Ben o yüzden mobil veriye geçiyorum.
Sen geç biz de bir.
Let's go. Aman. Ya oğlum pink var ya, canım küçücük getirmiş, ben de yanlışlıkla sandık şeyine bastım.
Sizde düzeldi mi? Yok. Sizde düzelmemiştir gerçi de. Neyse.
Ben de sandık çantasına bastım, ping attı ya.
Gelin drop'a gidelim, drop'a.
Araba var ama.
Lan pink var. Pink nasıl gidecek? Ha şuradayım zaten diyor. Sen gel oğlum.
Ben gidiyorum oğlum zaten. Gel. Berat gel lan bizi al.
Lan uçtu bu çocuk.
Yaptım lan.
Dibimdeydi az önce. Ha ölecek mi o?
Şş, Berat bana geçen gün bir şey dedi. Ben dedi ki. Şş, şş. Berat sen bana geçen gün dedin ki ben her gün.
Ne?
<laughs> He?
Baktım. Belki baktım.
Bin lan bin.
Lan binemiyor.
Lan.
Bir kızı alıp pompa çekiyormuşsun.
Bir yandan kalkıyorum.
Sen kaç lan?
Lan.
54.
Bağla bana da işte ya.
Oğlum oyundayız, videodayız, dur ya.
Olsun sen aç ben bağlanırım.
Yok şu anda olmaz. Aa boşmuş drop'ta zaten ya. He Berat doğru mu?
Berat aldı.
Berat doğru mu?
Böyle.
Nasıl doğru lan?
Atma.
Gel gel bizim araca gel.
Bizim her nerede? Bizim arası bu.
Red zone'a girme. Zaten tutulmuyor zaten.
Ananı. Gel gel bizim araca gel gel.
Nerede lan?
Sizde korna sesi geç geliyor.
Ben onların araca gidiyorum ya. O az önce
Oğlum manyak mısınız siz ya? Çık lan.
Lan. Lan.
Şu vazı ben süreyim. Gene kuşanmamışsın şu vazı.
Dur dur.
Geç.
Nereye gideyim? Söyleyin, işaretleyin.
Alo. Şöyle şöyle şöyle.
Git böyle adam çıkarsa alırsın.
Alo.
Dur bir dakika. Hah. Aa, Sing Delta'ya drop atmış. Drop'a gidiyor.
Lan oğlum red zone'dan çıktı, nereye gidiyorsan git.
Benim 160.
Dur tamam dur.
170 oldu. 180 oldu.
Camlara çıkın, hazır olun.
Berat sen de kendi internetine geç.
Ya ben nasıl hazır olayım? Türkçe.
Sen de kendi internetine geç.
Ya kendi internet ilgisi var. İnternet internet.
Amına koyayım. Ha, siktik aracı.
Sana bağladım.
Tövbe estağfurullah. Çok küfür ediyoruz ya. Hadi hayırlısı artık. Hadi buyurun. Buyurun cenaze namazına hadi.
Kaç kill var sizde? Yasin'e 0, onu ben biliyorum zaten. Berat'ta 1 var, bende 2 var, güzel.
O iki benden alıyordu. Eğer aldım ben de
Ben sıfır olduğunu kim söyledi?
Kaç ya?
1.
Berat almamış mıydı onu?
aldım.
Drop'a sis atıyorum.
Ben bulurum.
AVM çözerse alıyorum. Çıkarsa alıyorum. Ama dürbün yok bu sefer de gerçi.
Pink artık orada sakla ben çok
Oy, arkadan mı geliyor mermiler?
Ah bir MK çıksa da sen sevmiyorsun zaten, bana gelsin.
böyle geliyor.
Ne oğlum, ben sevmiyorum diye kim dedi? Seviyorum ben MK'yı. Fazla oynamıyorum.
AMK satın alsın.
Tamam, bana bırakırsın işte zaten.
Oy, boğuluyordum lan az daha.
Ne çıktı?
RPG var ama.
Aa, benlik.
He, senlik. Adamlara birazdan pompa ke. Devam ke. Berat sen hiç gelme.
Bir şey yok zaten.
Amına koyayım, adamı şiş kebap yaptılar ha orada. Gelin gidek bari.
Oo, harbi çevirdiler ha.
Adamın anasını ağlattılar ya.
300 metre var. Arabayı suya attın. Ne gideceğiz?
Bas.
Ha, bastık. 2,5 saat oradayız.
Bas biraz. Ne 2,5 saat lan, karşıda alt tarafı.
Ping var zaten. Işınlıyor geri. Drop'un oradan ışınladı geri ya. Az önce drop'un oradaydım ben.
Oğlum oyun azaldı lan, hile mi var lan yoksa?
Benim işte.
Sen misin hile?
Ha, bileşim var. Bileşkimde oluyor.
Oo, önümüzde sis var, ananı avradını.
Bu Berat MK bulmuş lan.
Al, kullansın işte kullanabiliyorsa.
Otoya çek onu.
Sisin içine biri var. Aha. Orospu çocuğu gel buraya. Ananı sikeyim. Oğlum sen misin lan bana sıkan? Kim düşürdüyse helal olsun ha. Güzel güzel.
Hayatımda.
Kim düşürdü lan onu?
Berat düşürdü. Ben de düşürdüm birini.
Aferin lan sana.
Böyle de Allah güzel ya.
Berat aferin sana. O M4 mü o?
Hayır yok tamam.
Alırım valla.
Aa pardon.
Aa, burada Toros var. Kurtulduk lan.
La gidemiyorum gidemiyorum. Bir loot tutlayacağım şurada.
Abi buradan MK'yı almak isteyen alsın.
Ben kullanmayacağım.
Almam artık. Küstüm onu.
Hayt be, gayış gibi be. Arabama bak be. Yeni kaplaması da gelirse tam bir Passat olacak. Gel.
Ya çok güzel Passat ya.
Sarı Passat'tan işte, daha ne istiyorsun?
Abi.
Serçe de zaten.
Lan gelin gelin, alo.
La dur dur. Bir şey lootlamaya çalışıyoruz şurada, onu da yapamıyoruz.
MS'in kaç senin hala?
968.
Bana iki düşman salsanız Allah'ın
Oğlum sen Berat bulalım da salarız. Gel lan buraya.
Tamam salın da abi.
Dur dur az kaldı. La 556'm yok ya. Şurada da az bir şey var.
Veririm belki.
Onu alayım da.
Oğlum çoktan aldın zaten, gel ya.
La eğiliyorum 2 saattir, belli değil.
90 falan mı?
Amına koyayım, ben gidiyorum Yasin.
Dur dur tamam, şunu da lootlayayım geliyorum. Oo bunu.
E ben Yasin gel şuraya ya.
6x var, gel al bunu da.
Ben almayacağım, gel sen.
Ben hiç almam bana ne ya.
8x var zaten.
Ne yapacaksın, neye takacaksın?
Lan Yasin bak beni çıldırtma. Gel şuraya.
Aa benim.
Lan al da gel şuraya gel ya.
Abi abi abi. Ya abi ver ya. Ya abi almayayım mı senin ya?
Aa şunu da Berat alsın madem öyle. İn Berat.
Abi abi ver.
Ama o kadar oyalanık ya. İn al şunu.
Ha Berat onu al.
Abi nerede?
Bak önünde önünde lan önünde. Heh. Oğlum kar 98'e sıkmasana adama.
Onun görevi var, öyle görevi var.
He. Manyak mısın oğlum sen? Bin bin.
Bin bin bin, boş ver
Cenabet bin hadi.
Ben bunu yapıyorum ben.
boş ver.
Cünüp bin hadi.
Şu rezondan geç de patlamayalım.
Anlamam ki.
Daha patlayacağız hadi.
Vallahi ben ya.
Patlamadık.
Gebermesem iyidir.
Patlamadık, yaşıyoruz. Şurada oy adam var.
Burada drop mu koyulur ya?
Oğlum zaten dropta da bir şey yok.
Lan önümde adam.
Ana harbiden önümüzdeymiş. Son ikini alır diğerine ben söylerim diyeceğim de.
Nerede o?
Ha düştü bu.
Tamam. Roketi çıkartmak zorunda.
Allahu Ekber. Lan.
Allah başka sıkıyor. Başka Gel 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 beni tut.
Arka arka arka.
Eve dönme.
Berat düşme. Berat sis varsa sis at.
Berat düştü bile.
Tövbe estağfurullah.
Sen gözükme de.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Tamam beni koru.
Adam iki kişi, iki kişi geliyor.
Lan geliyor iki kişi.
Allah ben bir daha bayıldım.
Oğlum anamızı laciverte boyadılar lan bunlar.
Lan dal dal dal. Kit basmakla uğraşma.
Ah be ah be. İyi güzel şakşakladılar.
<laughs> Beşinci oldu.
<laughs> Neyse sağlık olsun.